Oyun severler, yepyeni bir O S M videosu yine karşınızdayım. Evet, Ankaragücü kariyerimiz artı dört üç üç paslı videom başladı arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Fenerbahçe dün bana dört beş bir kurmuştu. Ben mesaide olduğum için ona e, bu taktiği uyguladım. Sonra da bir daha bakmadım. Şöyle bir bakalım maçımıza. Evet. Baskımız, yani oyundaki baskımız neydi onun adı? Hakimi ile gol bulmuşuz. Evet, ilk yarımız bir sıfır bitti. Evet, ikinci yarımız başlıyor. Şimdi geldik burada. Hemen Zayt'ın golüne karşılık Szoboszlai ile gol bulduk. Maçımız iki bir. Şimdi ben dört beş bir, rakipten zaten beş rank altı rank yükseğim. Şöyle maçı izleyince evet, rakip de bir tık böyle baskılı geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. Bak dört beş bir kurmuştu. Şöyle gelelim. O da gördüğünüz gibi dört üç üç A'ya çekmiş, benim dört üç üç A geldiğimi görünce. Abi biz üstün oynayarak, yani aslında bir tık üstün oynayarak deplasmanda e, galibiyetimizi aldık. Eğer ben onun dört üç üç geldiğini görsem direkt dört üç üç B veya A, hani normal olanı çakardım. Bunu oynamazdım, emin olun. Çünkü ben bunu defansif diye şey yaptım. Şimdi gelelim taktiğimize arkadaşlar. dört üç üç A oynayacağız. Osumuz mutlaka, ofansif orta sahamız mutlaka olacak. Diğerlerini anlatmama gerek yok bence. Geldik buraya. Paslı oyun, forvet sadece ileri, orta saha defansa destek kullandık dün. Dünkü bak maçı baz alıyorum şu an. Ee, baskı rakibe yakın oyna altmış, stilimiz ofansif altmış iki ve yüksek hızla paslaşma altmış sekiz şeklinde içeriğimiz var. Şimdi bunu orijinalinde nasıl kullanacağız? Ev sahibiyiz. Rakibimiz neyle gelirse gelsin eşit rakiplere. Sadece burada off, e, neydi onu da, kontra ve uzun top oynayanlara offside açıp kapatacağız. Uzun top ve kontra gelen de açacağız. Gerisinde kapalı olacak. Eşit veya e, üst eşit veya iki rank düşük olduğumuzda ev sahibiyken neyle gelirse gelsin. Rakipten e, beş ranka kadar yükseğiz. Neyle gelirse gelsin yine bu şekilde orta saha defansa yardım ederek neyle gelirse gelsin mücadelemizi edeceğiz. Rakipten e, artık böyle altı rank yedi rank üstünüz, mevkiler sabit yapacağız. E, bunu bu şekilde ister ofansif gelsin ister de aslında bunu hiç bozmayın bence. on ranka kadar mutlaka böyle oynayın. Emin olun verim, verim alacaksınız. Ben sürekli yedi rank sekiz rankta olsam böyle yapayım. Neden? dört üç üç fake veriyor. Defansife geliyor. Sen eğer bu içeriği almazsan gümlüyorsun. Böyle yap, sağlam al. E, on ranka kadar orta saha defansa yardım etsin. Neyle gelirse gelsin artık onun üstünde sabit yapabilirsin veya başka bir taktik uygulayabilirsin. Deplasmandasın, eşitsin. Defansif gelenlere bak, ofansif demiyorum. Defansif gelenlere Eşitken, bak düşükken değil, eşitken beş rank altı rank üstünlüğe kadar, yedi rank hatta üstünlüğe kadar e, deplasmanda ofansiflere, defansiflere yapabilirsin. Bak eşitle beş arası defansiflere, yedi ile on arası ofansifle defansifler orta sahaya yardım etsin. Artık onun üstü mevkiler sabit olsun. Burada tek dikkat etmen gereken e, neydi onun adı? Orta saha, e, pardon kontratak ve uzun oynadığında offside'ımız açık olacak. Burası çok önemli. Burayı kaçırmayın. E, uzun toplu kontrada offside açık olacak. Bak deplasman olayını bir daha anlatıyorum. Eşitken ve beş ranka kadar defansif gelenlere, beş rankla on rank arası hem defansif hem ofansif gelenlere bu şekilde orta saha defansa yardım ederek oynayabilirsiniz. Ama şöyle bir şey, beş ile on arası eğer yüksekseniz ofansif gelenlere diğer taktikleri uygulayın, kanatları kullanın falan uygulayın. Bu sizi yarı yolda bırakabilir. Anladınız mı? Yüzde, yüzde doksan yine puan ve puanları alabilen bir taktik. Rakibinize göre güzelce uyarlayın. Atlamayın, patlamayın buraya. Şimdi kariyerimize bir bakalım. Ligimizi bir inceleyelim. Lig tablosuna geldik arkadaşlar. Burada e, üçte üç yaptık. dokuz gol atıp iki gol yedik. E, Trabzon dörtte dört yapmış. Görüyorsunuz. Diğer rakiplerimiz bot var mı şeyde. Büyük ihtimalle beni gören çoğu insan gelmiştir buraya. İnşallah güzel, eğlenceli bir lig olur. iki yüz on üç milyon kadro değerimizi yaptık. on yedi milyon da paramız var. Ligin golcüsü Mbappe mi? Ya Mbappe pardon üç gol atmış iki maçta. Ee, Asensio coşmuş. Biz de oraya adımızı yazdırırız. Sıkıntı yok. Barella ikide iki yapmış. Asist konusunda. Coins olmadığı için kaşif ve genç oyuncu atamadık ama yine de alsat yaparak biz de burada tecrübemizi konuşturduk arkadaşlar. Şöyle gelelim, işte Isaac var. Mbappe var. Yine burada orta sahaya Gavi on sekiz yaşında geldi. Ee, burada yine defans olarak gayet hattımız güzelleşiyor. İşte De Ligt aldık, Torres aldık. Hakim zaten vardı, aldım. Yani aldım sonra aldım zaten. iki üç videoda görmüşsünüzdür. Ee, kaleci olarak da Donnarumma var. Tabii ona bir tane yedek lazım. Ee, bu on yedi milyonu büyük ihtimalle bir kaleci dinlendirme olarak değerlendirebilirim. Alsatlarınızı güzel ayarlayın arkadaşlar. Bak mesela beraber yapalım. Burada bastık. seksen dokuz olduğu için birazcık bir tık daha geç gideceği için şöyle şu aralıklarda bırakın alsatınız hızlı dönsün arkadaşlar. Satılmayan oyuncuları tekrardan kaldırın. Szoboszlai'yi neden satıyoruz? Çünkü ofansif orta sahaya daha güçlü, daha yüksek oyuncular alacağım. Coins olmadığı için burada tabii dostluk maçı bilmem ne cart cut atamayacağız.
E, etkinlikleri de kaçırmayın. Bakın takımınızı güçlü yapmak istiyorsunuz ya, bu etkinlikler önemli arkadaşlar. Geldiniz böyle. E, dostluk maçları gelecek bugün gelişim olarak. E, siz bu tak, büyük ihtimalle video izlerken aktif olmuş olabilir. E, onları değerlendirin. İnşallah işinize yarayacak videolardan biri olur bu da. E, hemen diğer kariyerimize geçip de slotlarımıza bakıp da e, sonra diğer videolar için sıramızı bekleyelim. Evet arkadaşlar, buradaki slotlarımızda Arap kardeşlerimizin düzenlemiş olduğu, e, Arap kahramanları daha doğrusu ekibinin düzenlemiş olduğu turnuvadayız. Burada lideriz on yedi puanla. Burada paso sağ olsunlar dört beş birciler gene uçuyor. Ee, şöyle geldik. sekiz maçta beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetim var. Mağlubiyeti de rakibim taktik değişti diye aldım ama sıkıntı yok ya. Bir de çok geç abi, ikide bak, gece ikide yani saat yok. Bak on dört saat hala var. Saatimiz kaç, şöyle bir bakalım. Öğlen on bir buçuk mesela. Anladınız mı? Yani harbiden çok e, geç zamanda, ona rağmen yine de burada güzel gidiyoruz. Burada amaç zaten ilk altıya kalmak. İlk altıda on bir puan. Yani aslında bakın e, burada takı, yani şu sondaki iki takım harici seri galibiyetler alan Feyenoord, Leeds United'da üstü zorlayabilir. Burada bizde Barış bir tık düş, düşmüş. Schneider de düşmüş. İnşallah onlar da bugün toparlar. Üste gelirler arkadaşlar. Burada yine kadro değeri olarak da görüyorsunuz Schneider uçmuş. Ben de bir tık bir tık ilerle ilerle geleceğim. Onlara yardımcı olacağım tepede. Evet, gol kralında iki golcüm var. Güzel olmuş. Asist kralında da kafa kafaya giden bir asistçimiz var. Hadi inşallah asist kralı da bizden çıkar. Buraları sonra hallederim. Geldik diğer slotlarımıza, hemen hızlı şekilde döneyim. Nottingham'da yine burada aradaki puan farkı bir. Birinciyle. Bugün onunla mı yapıyorum? Yok değilmiş. Bakalım burada durumumuz ne olacak? Şöyle kadro değerimize bakalım. yüz, e, bin yüz seksen üç var görüyorsunuz. seksen bir milyonda paramız var. Onu da harcarsak bizi üçüncü sıraya yerleştirir diye tahmin ediyorum. Burada golcü Vinicius varmış. Bizde kim var? İşte Faricio var, Jansen var, Nusa var. üç golcüm de formuna yavaş yavaş yakaladı. Askal'da da on dört yaşındaki genç yıldızım var görüyorsunuz. Onun da bayağı verimi güzel. Geldik buraya hemen son slotumuz ekip savaşlarıydı arkadaşlar. Birinci lig burada. Birinci arasında bir puan var. Son iki maçta özellikle e, rakibin fake'lerini yedim maalesef. Bir de son dün işte olunca kaçırdım maçı. Maçı kaçırmadım aslında. Fake'i kaçırdım. Yoksa ben fake'te, fake'te uyansam yapardım işler. Bakalım bugünkü inşallah üç galibiyet alıp da bu savaşı da kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Ekip arkadaşlarıma selam olsun. Sizlere selam olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.